Tamam mı? Ayın 5'indeki konserimiz İzmit halkından özür dileyişimiz aslında bir anlamda. Çünkü o zaman gelememiştim ve çok üzülmüştüm. Ayrıca benim İstanbul dışında bu benim paralı ilk konserim. Yani böyle bir spor kulübü yararına geliyoruz yine. Ama daha önceden ben bir Mersin'de halk konseri verdim. O bedava bir konserdi. İlk defa böyle bir yere gidiyorum. Çünkü arkadaşım benim hatırını yani kıramayacağım bir arkadaşım olduğu için. Devreye koyduğu da arkadaşım hemşerim Diyarbakır olduğu için. İzmit'te böyle bir konser düşündük ve İzmit halkına inşallah ayın 5'inde kucaklaşacağız.
Aslında geçen sene buraya gelmiştiniz. Yani geldiğiniz falan söyleniyordu. Sonra saz ekibi sahneye çıktı. Siz izleyicilerin azlığından dolayı sahneye çıktınız. Böyle bir söylenti vardı, doğru mu?
Yok kardeşim, sadece
Saz ekibi çıktı.
bir gün öncesinden geldiler onlar. İşte biz olaylar olunca tabii o tatlı olaylar şimdi olmaz çünkü yani onu hatırlamak bile istemiyorum aslında.
Mersin'de olmuştu. Evet.
Olaylar onun için bizi çok üzdüğü için gelemedik yani. Gelmek de olmazdı yani zaten.
Olduğu gibi bir şey var. Yani daha önceden gelmediğini falan var. Öyle bir şey doğru mu?
Yok, sadece bizim organize yapan arkadaşlar ricada bulundular. Dediler ki Mahsun Bey siz İstanbul'a yakın. Buraya gelirseniz insanlar, yani biz insanlar diyoruz gelecek, insanlar diyor ki belki gelmeyebilir. Onun için biz bu işi sağlama aldık. Yoksa böyle her konser için özel basın toplantısı falan, ben İstanbul'da bile daha basın toplantısı yapmış bir insan değilim yani. Daha ilk defa böyle İzmit'te işte insanlarla görüşüyorum. Tabii spor kulübü. Yoksa bizi kaldıramazlar yani, getiremezler bizi buraya. Hiçbir spor kulübünden getiremez. Bizim maliyetimiz yüksek. Saz ekibi, tesisatlar falan. Bu hatır iş.
Paralı bir konser dediniz ama yine para almıyorsunuz.
Tabii. Ben şimdi ilk konserim işte paralı konserim Abdi İpekçi'de olacak.
Tamamen
Ondan zaten bütün gelen kimse çocuklara bakacağız.
burada spor kulübü yapılıyor.
Bu da spor kulübü yararına tabii.
Söz var mı? Yani söz konusu mu sanatçılar arasında, halk müziği sanatçılar arasında? Çekmemezlik, iş yapmış.
Bazen öyle
Kral TV'nin açmış olduğu bir Oscar yarışması var ve bayağı da bir spekülasyonları oldu. Akşam da bir TV programında söz konusu geçti. Kasıtlı olarak bazı sanatçı arkadaşların farklı listelere alındığı, belirli miktarda ajanslar bu iş için 700
için protesto ettik biz bu işi. Mesela ben ne Kral TV'nin şeyine gideceğim yarışmasına. Bir de o ödülde mesela beni yanlış yere koymuşlar. Ben 1994 yılı Altın Kelebek halkın seçtiği Hürriyet Gazetesi'nin en iyi halk müziği sanatçısıyım. Müzik Magazin Gazeteciler Derneği'nin yine en iyi halk müziği 1994 altın ödülünü aldım ben. Ama mesela beni burada arabesk sitesine koymuşlar. Arabesk sitesine de mesela ben halk müziği yapıyorum aslında en başta. Çünkü öğrenim gördüğüm benim yer halk müziği okulu. Artı beni yarışmaya koyduğu kategoride Bunlar ilk başlattılar yani. Böyle bir şey, bu para alma işini falan.
Evet.
Bunlar zaten kalkacak ortadan. MÜYAP işte dediğim gibi MÜYAP çatısı altında toplandığımız için biz de MÜYAP ne derse o karara biz uyacağız.
Pardon, son kaset ne aşamada şu anda? 12 milyon satar demiştiniz.
12 milyon mu?
Böyle bir haber çıkmıştı daha doğrusu yani basında.
Yok.
12'den vuracağız.
1 milyon 200 bin 1 milyon 200 bin.
Yok, bizim hedefimiz 1 milyon aşmak.
Şu anda aşmış durumda.
Tabii biz bunu ilk 3 ay içinde açtık.
Evet. Yeni çalışmalar
Artık o 1996 yılında.
96'da.
96'da.
Evet.
Mahsun Bey, pardon.
Ömür boyu yani ben bir insana yola çıktım mı o insan benim için bitmiştir. Yani bana şimdi o Hilmi Topaloğlu'ndan sonra kendi plak şirketinin haricinde bana 15 milyar lira para teklif ettiler. Benim cevabım aynen şu oldu. Dedim ki benim patronumun 15 milyonuna sizi değişmem. Çünkü ben bu insanla bir yola çıktım. Bu insan bana babalık yaptı. Olmaz yani. Satmamadım. Her şey para değildir çünkü. İnsan biraz yürekli olmalı, biraz delikanlı olmalı.
Mahsun Bey pardon, bu
Onun için kasetimizde dedik ki 7'den 77'ye bütün insanları sevdirelim bu kaseti. Yani Ağrı Dağı'ndaki bir adam da dinlesin, İstanbul'un göz bebeği olan en güzel sosyete kulübünde bile parçamız çalsın. Ve biz bunu düşünürken zaten böyle yola çıktık. Başarılı olduk yani. Bunun içinde mesela işçiler yaptığımız parçalar da var. Kardeşlik türküsü var. Bizim bütün statlarda çalınıyor, okunuyor. 40 bin kişi tarafından. Öbür tarafından çok güzel.
İzleyicilerimiz, işte Karar Sizin programımızda biliyorsunuz ki tüm sanat etkinliklerini sizlere gününde ve zamanında vermeye çalışıyoruz. Şu anda Altınal Oteli'ndeyiz ve yanımızda Mahsun Kırmızıgül var. Kendisi şu anda basın toplantısı yaptı, çıktı ve biz kendisini yakaladık. Merhaba.
Merhabalar.
Ben İzmit'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. İzmit'e ilk defa mı geldiniz?
İzmit'ten çok sefer geçtim ama böyle gezmedim hiç, ilk defa.
Evet. Biliyorsunuz önümüzde bayram var. Bayram için bir mesaj vermek ister misiniz?
Ben bütün İzmit halkının mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Ve son bir soru sormak istiyorum. Daha önce biliyorsunuz iptal olmuştu konseriniz ve bunları izleyicimize de açıklama gereksinimi duyduk. Şu an tekrar yapmaya geldiniz ve 5 Mart günü konseriniz olacak. Neden iptal olmuştu? Bunu kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi Mersin'den çıkan hadiselerden dolayı biz burayı iptal etmek zorunda kaldık. Bu 5 Mart'taki bizim İzmit konserimiz bütün İzmit halkından bizim özür dileyişimizdir bir anlamda. Onun için bütün insanları bekliyoruz. Zaten biletler çok iyi satılmış herhalde. Organizatör arkadaşlarımız memnun. Sadece ben buraya basın toplantısını düzenlememdeki amaç arkadaşların ricası üzerine geldim ben buraya. Dediler ki belki İzmit halkı hani der ki biz yine tekrar bilet aldık bak gelmeyebilir falan. Onun için sağlam olsun dedik, hadi gelelim. Bayramın 3. günü inşallah buradayız.
Çok teşekkür ediyorum. Körfez için bir şey söyler misiniz?
Körfez TV'yi hiç bilmiyorum ama duydum. Çünkü İstanbul'da bulunduğumuz için herhalde İzmit'in en güzel televizyonuymuş. Ben yayın hayatında size başarılar.